Selamun aleyküm. Tilkoşlarım, ne yapıyorsunuz? Özledim sizi. Burada cuma günü e, memlekete gidiyorum. Gidi ee, konuşamadım. Gideceğim. Ve o yüzden pazartesiye kadar yokum. Sorry. Evet, neyse biz buraya kuzenler yazalım. Çünkü kuzenlerimi çok <laughs> seviyorum ve kardeşim yok. Gelmiyor. Kuzenler, okey. Create World. Okey. Ben burada çok beceriksizim. Burada karakter yap... <laughs> Ya çok gıcık bir oyun bu. Ya reklamdan. Benim buradan havaya zıplam. Neyse bir yer bulalım. Heh. Okey. Hemen şuraya bir mükemmel bir ev yapacağız. Yani becerirsek. Allah'ın izni. İlkten ilkten neyse. İlkten ya içimde kaldı söyle. Be. Öldür. Öldürmeyeyim yazık. Benim kuzenimde e, gerçek böyle paralı olan Minecraft var ya arkadaşlar, o vardı. Annesi silmiş. Oramın ev yapıyordu. Ve eski kankamın kardeşi o köyde olduğu için ya o evi bozmuş. Ya eski kankam şu an pek samimi değil zaten. Şu an zaten benim kankim var. Ay yoruldum. Üşendim. <laughs> Ama yapacağım. Ta ya öldürürüm seni. O zaman ben burayı yapıp geliyorum, yoksa çıldırırım. Ya. Okey. Vallahi arazi yaptım. <laughs> Şöyle göstereyim. Maşallah. Çok dünyanın en üşengeç insanıyım. O zaman ben buraları da yapıp gelirim. Uğraşları duyuru yapayım. Köyde e, yani video çekebilirim kuzişle. Minecraft videosu falan. Ben buna Minecraft diyorum. Neden? Neden olmasın? Minecraft gibi. Ben yüklemedim daha deminki anlattığım hikayede. Kuzenim. Kuzenim. Evet arkadaşlar. Bir yöntem buldum. Burada hava kararacak ya, aslında bende kararmayacak. Neden? Çünkü buraları lambalar seviyorum. Yani meşale. Zekiyim. Oo, bakın bak bak bak. Koy koy koy. Dolduracağım ben buraları. Evet şu an her yerlere bakar mısın? Hadi birazcık daha koyalım. Koy koy koy. Az sonra koymaya devam ki. O zaman devam.
Evet arkadaşlar, en son hali bu, şu an devam ediyoruz. Burada part iki gelecek. Bye.